Hasan!
Emredin paşam.
Bulabildiğiniz bütün kağıtlara yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri yazın. Ardından hepsini dualarla geminin iki tarafından deryaya atın. Hocam gene aynı şekilde mi oynayayım?
Hasan merhaba.
Ya çok yüksek oynama abi.
Osmanlı İmparatorluğu ile ilgili bir şey anlatılırken ihtişamlı olması çok önemli.
Bir yazar için o kadar bereketli ve o kadar çarpıcı bir alan ki gel de yazma. <laughs>
Döndür! Döndür! Döndür!
Teknik olarak seviyesi, kalitesi yüksek bir iş. Onun için çok emek harcanıyor.
Hem de en önemli şeyi söyleyeyim mi size, bu işin sihri şu. Herkes yaptığı işi seviyor.
Bu proje korkutucuydu. Bir projenin korkutucu olması kadar heyecanlandırıcı olması da önemli. Aynı zamanda da çok heyecanlandırıcıydı.
Bu öyle bir iş ki hakikaten şeyi çok fazla külfeti fakat karşılığı da çok fazla bir iş.
Yani Muhteşem Yüzyıl her şeyle büyük bir iş.